Merhabalar, Bir Moto Eskişehir satış danışmanı Serra Ertürk ben. Bugün sizlere Egea Cross Urban 1.4 benzinli araç tanıtımımızı gerçekleştireceğiz. Gelin isterseniz ön tasarımdan başlayalım. Yenilenen Fiat logosu, full LED ön farlar, gündüz farları, ön sis farları aracımıza standart olarak gelmektedir. Hatchback ve Cross versiyonlarda 440 litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Araçlarımızda stepne yerine lastik tamir kiti gelmektedir. Araçlarımızda akıllı depo kapak sistemi bulunmakta olup vakumlu kapakla beraber bu şekilde açılmaktadır. Bu sistemle beraber yanlış yakıt koyma sorununun önüne geçilmektedir. Aracımızda 3,5 inç TFT ekran, 7 inç multimedya sistemi, hız sabitleme, direksiyon üzerinden kumanda etme, dijital klima, çift USB girişi bulunmakta olup aracımız 1.4 benzinli motor olduğu için 6 ileri manuel şanzımana sahiptir. 4 benzinli motor olduğu için bakımları 10.000 kilometreden 10.000 kilometreyedir. 6 ileri manuel şanzımana sahiptir. Aracımızla alakalı daha detaylı bilgi almak için sizleri Bir Moto Eskişehir showroomlarına bekliyoruz.